Hazırsak başlayalım.
Çıkalım, aksiyona
Aynen, ben yeleğimi alıp geliyorum. Ondan sonra seninle.
Ben de cihazları yavaş yavaş suya indiriyorum.
Aynen öyle. Geliyorum.
Rüzgar esti mi, su yükseldi mi derdi artık tarih oluyor. Türkiye'de yepyeni bir ekstrem deneyime hazır olun. Şimdi sıra elektrikli sörf dünyasında. Jet surf içten yanmalı ya da elektrikli motorla çalışan, kendi kendine itiş sağlayan özel bir sörf tahtasıdır. Geleneksel sörfün aksine dalga ya da rüzgara ihtiyaç duymazsınız. Bir gaz tetiğiyle kontrol edilir, hızlanırsınız, manevra yaparsınız ve adeta suyun üzerinde kayarsınız. Elektrikli modeller çevreci, sessiz ve daha az bakım gerektirir. Ortalama hızları ise kırk ile altmış kilometre arasında değişir. Karbon fiber gövdesiyle çok şık bir görünüme sahiptir. İlk kalkışta biraz zorlanabilirsiniz ama inanın birkaç denemeden sonra bırakmak istemeyeceksiniz.